The debate is over. These are the best of the best. The People's Champions.
Efendim efsane kadroları gördünüz. Yani şimdi bu kadrolarla zaten biz bir mücadele yaptık Emir'in kanalında. Aşağıdaki açıklamalar kısmında Emir'in kanalında oynadığımız maçın geniş özetini, geniş tüm o videoyu görebilirsiniz. Ee, zaten yedi üç biten bir mac- maceramız oldu seninle abi. Bir mücadelemiz oldu. Ee, rövanşına hazır mısın?
Evet.
Şimdi dört tane koyacağım. yedi yedi olacağız. Sonra düşüneceğiz bakalım. Hani <laughs> nasıl bu işin içerisinden çıkacağız diye.
<chuckles>
Şaka bir yana on numara maçtı. on numara bir muhabbetimiz oldu. Ee, FIFA'da yılın oyuncuları kadrosundaki bu efsane isimlerle bir mücadele yapmak e, gerçekten bir fırsat, bir şans. Bize bu şansı tanıdığı için sevgili E A'ye sonsuz teşekkürler. Şimdi seninle birlikte abi rövanşı bir gerçekleştirelim.
Çok teşekkür evet, çok teşekkür ederim.
Ben sana konuk olmuştum. Şimdi sıra senin bana konuk olmanda. Buyursunlar. Yine maksimum kimyadayız.
Eee
Ee, yanlışım varsa düzelt.
Evet, maksimum.
yedi üç ilk maçı sen kazandın. Turnuvadaki ilerleyişimiz, diğer içerik üreticisi arkadaşların da bulunduğu bu turnuvadaki ilerleyişimiz, en çok golü atan ilk maç ve ikinci maçta toplamda en çok golü atan takım tur atlıyor.
Hı hı.
Ee, ve şu anda yedi golle Emir oldukça avantajlı. Ben üç gol attım.
<chuckles> Biraz.
Bıdık bir üç golüm var benim. Bakalım şimdi üstüne katmaya çalışacağım.
Eee, şunu söyleyeceğim bu arada. Eee, şöyle bir şey var. Deplasman golü de var arkadaşlar.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Önceden norm yani normalde E A turnuvaların şeylerde yok, profesyonel turnuvalarda ama bu turnuvaya özgü deplasman golü var.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary as
Şimdi sen bana dört gol atarsan
Evet.
always is Lee Dixon.
sen direkt çıkıyorsun.
And we've got action
Öyle bir şey var.
Yani dört sıfır
Onu da belirtelim.
from the Max Chemistry mode coming your way.
biterse bu maç. Yani dört golden kastımız dört sıfır bitmesi değil mi?
Lee, this ought to be special.
Evet. dört sıfır.
Abi öyle bir şey zaten ben
Yeah, thanks, Derek. Well, both
Tamamen dört sıfır.
mümkün olacağını pek düşünmüyorum.
managers have been talking about the preparations ahead of
Ee, ben geçen
Belli olmaz.
this game, suggesting there's a real togetherness amongst the players.
maçta Emir'in videosunu izlerseniz göreceksiniz. Ee, Emir'in videosunda Emir'i çokça konuşturmaya çalıştım.
Everybody's fit, everybody's ready to go, so we're in for a great match.
Ve böylelikle gol atmayı başardım. Şimdi bu videoda da öyle yapacağım.
Just hope it lives up to expectations.
Bu videonun başından sonra çok konuşulacağı için ya ne çok konuştunuz kardeşim yeter artık diyecek
<chuckles>
Cristiano Ronaldo.
arkadaşlardan özür diliyorum ben.
<chuckles> Ben artık tecrübeliyim.
Ama ne yapayım? Profes- Evet, tecrübeli
Promising looking attack.
Dikkatli oynayacağım.
profesyonel adamı konuşturtmadan da gol atamıyorsun.
And teammates to play it to. Well, the keeper won't be complaining about that cross.
Örnek diyecektim ama olmadı.
Poor quality.
<laughs>
Evet, evet. Bu arada benim oyunum birazcık, eee, sende kasma yok değil mi abi?
The lineup then for the hosts.
Şu an temiz.
The highly rated Manuel Neuer between the
Ufacık bir vardı. O galiba şey
Tamam, tamam.
posts.
Tamam,
Sergio
altyapıyla alakalı olabilir.
sö altyapıyla alakalı, tamam.
Ramos plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
Sıkıntı yok.
And the starting role in attack today is handed to Robert Lewandowski.
Attım topu. Uf. Şu Team of the Year kartlarının en sevdiğim yanı şutları tamam iyi de bir pas atıyorlar.
Abi cuk ayağı
Yani
Not the best clearance.
ya.
A!
Allah aman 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 aman
Well, the bar can be the goalkeeper's
Offside, offside, offside.
aman aman. Ha.
Off, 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 off.
best friend. It's an obvious offside.
En azından mesajı verdin.
Ama
Bu güzel. <laughs>
Aynen aynen. Bir direğe vurduk ya.
En iyi kaleci kartın, yani en iyi kaleci Neuer mi abi oyunda?
This is the lineup for the visitors today. Manuel Neuer between the posts.
Abi sana komik bir şey söyleyeyim.
Virgil van Dijk plays alongside Sergio Ramos in central defence.
Mesela eski FIFA'larda Team of the Year Neuer kartı vardı.
And the front pair, Cristiano Ronaldo starts
Ee, düz kartı Team of the Year kartından daha iyiydi.
Harbi mi?
together with Kylian
Garip bir şekilde.
Aa.
Mbappe.
Gerçi bu eskiden böyleydi. Neuer'in bu seneki kartının bir sıkıntısı var. O da animasyonları diğerlerine göre farklı.
Bruno Fernandes.
Kurtarması gereken topları bazen yiyor.
Defensive resilience to shut them
En iyi
Hmm.
down.
kaleci komik gelecek sana belki ama seksen iki reytingle Pope. Pope diye bir Premier Lig'de kaleci var İngiliz.
Good looking
En iyi
Doğrudur.
ball, there could be a chance now.
kaleci o.
Aa, benim kadrom İngiltere kadrosu ya. Ben o kaleciyi alayım mı o zaman?
Abi almaman hata zaten. Herkes onu kullanıyor. Adamın o
Mbappe into the middle,
Bende Alisson var abi.
yirmi milyonluk kadrosu var.
punching it clear.
Evet.
Alisson vardı bende. O da karttan çık şeyde paketten çıkmıştı. Ben onu koymuştum.
Hı hı.
Loris vardı.
De Bruyne.
Sonra o çıkınca ona geçtim. Ee, bir deneyeyim ya. Tamam, o adamı da bir deneyeyim.
Lewandowski.
Vallahi duacın oluruz o.
Yani çok fena.
Mbappe in the centre.
Çok çok diyecek bir şey yok.
Still not clear.
Kullanmalısın kesinlikle. Ben çok seviyorum onu.
Peki mesela bir oyuncu, sen zamanın çok büyük çoğunluğu FIFA ile geçti ve çok tecrübeli olduğun için soruyorum.
And a time for calm on the ball.
FIFA'da Ultimate Team'e başlayacak. Sence hangi lig üzerinden, hangi şeyden başlamalı?
Has eyes for goal. Well, decent save there.
Nereyi seçmeli?
Well, he's given a corner, the referee.
Başlangıç kısmında neresi seçilmeli abi? Sence?
Ee, şimdi oyunu ilk günden başlıyorsa şimdi e,
Robert Lewandowski in the middle. And clears the danger.
İlk defaya aldı, kutusunu aldı, jelatini açtı, taktı hocam.
ya İng- Heh,
Ultimate Team'e düşecek adam yani. O ona girecek.
Cristiano Ronaldo.
Nereden
This is Robert
abi ya
başlasın?
Lewandowski.
İngiltere'de çok kart olduğu için e, Premier Lig yapabilir.
Mbappe. Alexander Arnold.
Hı hı.
Bazıları İspanya yapıyorlar. E, e, La Liga yapıyorlar. Bilmiyorum ama işte genellikle Premier Lig kullanıyor insanlar.
Well, that pass easy on the eye.
Çok kart olduğu için bir şekilde yapıyorlar.
Not to be this time.
Ama tabii ki onlar birazcık daha azıcık daha pahalı oluyor diğerlerine
Mbappe.
Evet.
göre. Ama en iyisi herhalde Premier Lig.
De Bruyne.
Ben şeyi tercih ediyorum.
Bruno Fernandes has it.
Her ne kadar oyuna yeni olsan da oyunda neden kimya sistemi var? Ee, diğer kartları aynı anda farklı ligdeki oyuncuları aynı takıma koyabilmen için var.
Take it away. He won the ball.
Evet.
Birazcık video izleyip en azından bilen kişilerden bakıp ne tarz kadrolar yapıyorlar, neyi öneriyorlar onları yapmalarını tavsiye ediyorum.
Lewandowski. And Kimmich.
Mesela şöyle söyleyeyim. Varane, Mendy pahalı tabii ki ama farklı liglerden karma yapıp e, tek ligdeki kötü kartlarla oynamak zorunda kalmıyorlar.
Mbappe. Possession and patience, the watchwords.
Mesela sağ beki iyi herifin, sağ
Hmm.
Ball's gone.
beki iyi ama sol beki Premier Lig yaptığı için kötü bir kart koymak zorunda. Bunun önüne geçebiliyorsun.
E, anladım.
Anladım. Mantık kısaca bu.
Hmm.
Karma, hibrit kadrolar kurmak en mantıklı.
Abi gerçekten bir özen istiyor o zaman ya.
Joshua Kimmich.
Öyle hani baştan sağma ya ben bir hafta oynayayım, üç hafta ara vereyim, iki hafta ara vereyim oyunu değil FIFA yani.
Here's Ronaldo. And possession given away.
Yani en azından Ultimate Team için söylüyorum bunu.
Aynen öyle abi. İşte
Gerçekten piyasayı takip etmen, oyuncuları takip etmen, işte kadronu bilmen, öyle
evet.
Bruno Fernandes.
şaş kaza abi bu, bu oyuncu iyidir. Hani şey mantığından kurtularak abi yıldızları bir araya topladık mı her maçı alırız mantığından kurtularak oynamak lazım.
Here's Mbappe. Lewandowski. On to Bruno Fernandes.
Aynen öyle. Sana bir şey daha söyleyeyim.
Excellent block.
Ones to Watch diye bir kart şeyi var, dizaynı var.
Aha biliyorum, biliyorum. Hı hı.
E, biliyorsun, Ones to Watch'ı biliyorsun tabii ki. Ones to Watch e, İnsanlar şey yapıyor.
And room now Out on the wing.
Hani kazanacağını düşünüp erkenden o kartı stokluyorlar.
To take the lead.
Bildiğin hani ucuza alıp pahalıya satma bildiğin şey var yani.
He knew he had to make the tackle and did.
Market bir market var oyunda tabii ki. İnsanlar onları kovalıyor. Bazı insanlar maç yapmaktan çok marketle iç içeler.
Mbappe. And Kimmich.
Full trade trade yapıyorlar kısaca.
Hı hı.
Ucuza alıp pahalıya satıyorlar.
Mbappe.
Bunları kovalıyorlar. Bazı insanların zevki de bu yani.
Abi bildiğin bir ticaret var ortada sanki.
Aynen öyle.
Oh, what an opportunity.
O!
Hop ah.
O! Orada
Courageous
Geç kaldı vurmak için.
aşırt, aşırt. Orada direkt aşırtacaksın.
goalkeeping, but he got the ball.
Kalecinin
Tık
Well, you
dibine girdiğin an direkt aşırt.
tık diyorsun.
have to be brave, don't you,
Bunları
Aynen.
diving at the
öğreneceğim abi. Bunları öğreneceğim.
Evet, evet.
feet of a player like that.
Benim bu
Good
Bak bir de şu pas var.
oyunda, benim bu oyunda abi en artık çözemiyorum ya.
goalkeeping.
Mbappe.
Bilmiyorum, yapamıyorum onu. Yapsam gerçekten en azından benim gibi ara ara oynayan insanlara karşı bayağı hani kafa
Ronaldo, absolutely spot on with that challenge.
Hı hı.
tutabileceğimi düşünüyorum. Savunma abi. Savunmada şu er,
The hosts have really controlled possession, but that
Evet.
erken top, topu için ay- ayak koymalar, aradan oyuncu kaçırmalar falan.
doesn't lead to goals necessarily. They haven't created enough. Too slow up front, midfield, very average.
Bu hastalığımı ben bir önüne geçemedim. Bir öğrenemedim yani bunu.
The coach, he's not happy at all. He wants more from this
Evet.
Savunma özellikle bence FIFA'nın en kilit
team.
Opportunity.
noktası ya.
Still possibilities.
En kilit.
Abi herkes hücum bir şekilde yapıyor da herkes savunma yapamıyor.
But in the end, no damage done.
Kısaca senin dediğin gibi. O birazcık işte
Kesinlikle.
Well, they simply got to play better.
el alışkanlığı istiyor.
They can't keep conceding chances at the back.
Tık tık oyuncu değiştirmek gerekiyor doğru zamanda.
They've dodged another one.
Benim de oyunumda kötü yanım savunmam hücuma göre.
The crowd are letting them know about it as well, urging them on to try and improve themselves.
Hücumum savunmama göre çok daha iyi. Çok farklı.
Hücumun iyi kardeşim, onu gördük.
Well, possibilities in the centre.
yedi tane yiyince onu gördük zaten.
<chuckles> Abi yok, yok.
Hücumun iyi.
Pulls it back.
Yanlış anlaşıldı. Yok, yok. Gen genelde bu maç bu maça özgü demiyorum.
Oh, what a wonderful diving save by Manuel Neuer.
Genel olarak diyorum.
Well, that's the kind of save any keeper would be proud of.
Şaka bir yana gerçekten, eee, şeyim, savunmam benim de kötü ya normale göre.
That's very decisive goalkeeping.
Yani o hücumuma göre çok kötü. Zorlanıyorum bazen. Çok iyi çok iyiler geliyor abi bazen gerçekten. Adamlar yani oynuyor yani.
Lewandowski. And foiled by Van Dijk.
Evet.
Millet oynuyor. FUT Champs'te görüyorsun ne kadar iyi adamlar olduğunu.
Abi ya neler neler. Ben mesela geçenlerde dört sıfır yendiğim maç var.
Mbappe.
Kafam nasıl rahat ama.
Mbappe.
Yani dört tane atak yapmışım, dörde gol oldu.
Bruno Fernandes.
Olan adam altı dört yendi beni sonra.
Magnificent defending.
Bir, yani inanılmaz bir geri dönüş yaptı adam.
Sen şaka yapıyorsun.
Sanki şey oldu ya, kontrolcüyü bilen birisine verdiler arkada.
Working really well as a team to regain possession.
Hı hı.
O oradan hayat yani şey ipten aldı adamı yani, inanılmaz.
He takes aim.
Uy.
Oh, and a goal from Cristiano
Oh, oh, oh.
Mesela böyle
Ronaldo.
Ronaldo.
hareketler yapıyordu o da.
Cometh the hour, cometh
<laughs>
<chuckles> Abi peki şeyi merak ediyorum.
Ronaldo.
Hani, eee, hani nasıl dört sıfır oluyor o zaman ya?
So the match has restarted, one nil here.
Hani bende de oluyor. üç sıfır öndeyim. E, bu maç nasıl beş? Bu adam ilk yarı ne yapıyor peki? Abisine mi veriyor?
Evet işte ben de anlamıyorum abi.
Klasik var ya, abisine mi veriyor? Ne yapıyor bu adam?
Herhalde öyle oldu diyor mu? Arkada bir bilen birisine verdiler.
Oh, he's given it away.
Adam altı dörde getirdi. Yani bir de FIFA'nın biliyorsundur hani
The first
Evet.
yayında olsun, video kaydederken olsun ya da kendini oynarken olsun offline bir cinnet getiren bir tarafı var abi.
half here comes to an end.
Yani vurduğun girmiyor, direkten dönüyor. Adam çok saçma bir gol atıyor, savunmam aptalca bir hareket yapıyor falan. Yani <laughs>
Evet, evet.
The two
Klasik.
çok cinnet geçirtebilen de bir durumu var.
teams have switched around and are ready now for the second half.
Ben de eskiden çok sinirlenirdim de şimdi artık sinirlenmemeyi sinirlenmemeye başladım artık.
Ben de çok sinirlenmiştim o maçta.
Daha şey oluyor, güzel oluyor. Çünkü çok sinirlenince
Tabii tabii.
Alexander Arnold.
ileriye dönük çok sıkıntılar oluyor. Yani o öbür maça odaklanamıyorsun. O an bitiyorsun.
Alphonso Davies.
O yüzden ben birazcık daha böyle şey yapmaya başladım.
Bruno Fernandes has it.
Olur ya be, yapacak bir şey yok. Şanssızlık falana getirmeye çalışıyorum artık.
Peki bu işin kritik noktalarından bir tanesi FIFA'nın bu paket açma mevzusu artık dillere destan oldu.
Cristiano Ronaldo. De Bruyne now. Joshua Kimmich.
Evet.
Ee, insanlar işte iyi kart çıkarıyorlar e, vesaire.
Oh, first-rate block by Ramos.
Hani bir şekilde kadrolarını kuruyorlar. Abi sence oyuna sıfırdan başlayan bir insan bu paket yani Şimdi herkes alamıyor e, haliyle.
Ronaldo. Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
Evet, evet, evet.
Ama hani bir şekilde oyun sana, sen o an maddi durumundan dolayı bir şey alamıyor olsan da sana bir paket sunuyor yani.
Cristiano Ronaldo. Alphonso Davies.
Bir paket açabilecek, bir oynadıkça kazanabileceğin
And they have possession again.
Evet.
ve paket açabileceğin bir ortam sunuyor. Yani illa kardeşim para vereceksin de demiyor.
Mbappe.
Sana challenge'lar koyuyor, kadro kurma görevleri veriyor.
Well, a respectable enough effort, but he couldn't extend their lead.
İşte FUT Champions'a katılman için oyna maç kazan, işte FUT Champions'a gel orada puan kazan, kart kazan vesaire işte e, paketler veriyor vesaire.
Given too much space, why not take the shot on? Good effort.
Oyuncuya bir şekilde aslında yol yapıyor. Yani bir yol açıyor. E, sence sıfırdan başlayan bir adam bu
Evet.
Failed to keep hold of it.
paket işini nasıl yapmalı?
Abi şöyle söyleyeyim, bu kadro kurma görevleri FIFA on yedide gelmiş olması lazım yanılmıyorsam. Eski FIFA'larda FIFA on üçte o işte ben oyn FUT oynarken hiçbir şey yoktu bak.
And he read it well, intercepting it.
Hiç paket yapabileceğin hiçbir şansın yoktu. Sadece FIFA puanlarıyla alabiliyordun ama son yıllarda gerçekten çok geliştirdiler şeyleri, kadro kurma görevlerini.
De Bruyne. Cristiano Ronaldo. This is Robert Lewandowski.
Elindeki oyuncuları basıp biliyorsun. Yeni paketler, oyuncular alabiliyorsun.
Here's Ronaldo.
Hı hı.
Eee, oyuna mesela yeni ka- kartlar geliyor.
Lewandowski.
Şey kart, görev kartları geliyor seksen yedi reytingde.
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
İnsanlar hani bunu kullanmayacağım falan diye yapmıyorlar ama o kartı yapıp bir kadro kurma görevine gelip bastığın zaman sana bir hani elli K yapacağın görevi on K'ya yapabiliyorsun mesela.
Oh, the goalkeeper did well to hang on to that one. Kimmich.
Hani bu tarz şeyleri
Aa bak.
Bruno Fernandes has it.
kovalaması gerekiyor insanların. Hani vakit harcaması gerekiyor kısaca.
Araştırması
Kad-
Lewandowski.
gerekiyor.
araştırması, oyuna, oyuna vakit harcadığın zaman daha çok paket yapabiliyorsun kadro kurma görevleriyle.
Bruno Fernandes.
E bu da paket şansını arttırıyor.
Bak mesela sen ne dedin? Ben dedin bu yılın takımı e, oyuncuları belirlenecek, paketleri gelecek diye kaç tane paket beklettim dedin?
Mbappe.
Derek, the visitors dominated possession.
Abi ben iki ay paket açmadım.
It's been really impressive.
dört yüz otuz paket vardı ve
Bak o
They've created...
And close with that one, Lee, but
hı hı.
inanılmazdı yani.
just couldn't
Belki de Türkiye'deki en
Bu dört yüz otuz
keep the shot down.
şanslı adam.
paketin büyük bir çoğunluğunu, lafını bölüyorum özür dilerim.
Yeah, the keeper's beaten, but so is the
E, büyük bir
Estağfurullah.
goal.
çoğunluğunu FUT Champions yaparak falan yaptın değil mi?
Büyük çoğunluğu demeyeyim, iyi paketlerin hepsi FUT Champs'ti. yüz K'lık bu jumbo paketler var ya, onların hepsi FUT Champs'ti.
Hı hı.
Ultimate paketlerde şeydi, Division Rivals'ı Rank, Division bir Rank bir bitiriyorum ben.
Alexander Arnold. Now with Kimmich.
Hı hı.
Cristiano Ronaldo.
Oradan şey yapıyordum işte, iyi paketleri. Bir de şeyler var.
Bruno Fernandes.
Ee, yani gerçekten iki ay paket açmamak demek gerçekten çok büyük bir zaman.
Ronaldo.
dört yüz otuz paket çok yani.
Corner kick
Evet.
Gerçekten aç aç bir yedi, yedi buçuk saatlik bir yayında açtım hepsini.
awarded. And let's see if this will help them add to their lead.
Yedi buçuk saat sürdü aralıksız.
Uf.
Ama geri dönüşü de inanılmaz oldu.
Bruno Fernandes.
üç tane yılın oyuncusu çıkardım diyorsun.
Öyle söyleyeyim.
Now with Lewandowski.
üç tane oyuncu, iki tane de
Ronaldo.
İlk...
iyi Team of the Year. Bir tanesi beş, beş nokta yedi milyon, diğeri de, e, şeydi, Zidane'ın mid kartıydı.
Here's Mbappe.
O da iki buçuk mu iki nokta
Well, the attack carried promise, but
Ay maşallah.
yedi mi yanlış olmasın.
petered out.
Ne kadar peki şu anda kadronun içerisindeki
They've got it now. What can they do? Can he finish?
E, o
şey?
Denied by the bar.
bugün, bugün baktım on altı milyon.
Back in play here.
on altı milyona. Vay be. Bende de iki yüz seksen bin
on altı milyon.
Well, Derek, you, me and everybody in this
abi.
iki yüz seksen
ground thought that one was in. It was so close.
Ne yapak? Yok bizde yok hocam.
Woodwork saved them.
<laughs> Çıkmıyor bize.
<chuckles> Şi-
Ben öyle görevlere falan da çok asılamıyorum.
Lewandowski.
Dediğim gibi işte takip edemiyorum abi. Yani ya işte vakit ayırmak gerekiyor. Yani FIFA
Evet, evet.
Alphonso Davies.
gerçekten öyle Ee, şey değil.
The attack continues. They're making considerable progress.
Hani arada gireyim oyunu değil. Üzerine yoğunlaşacaksın yani.
Mbappe.
Aynen öyle abi. Genelde zaten FIFA yayını ya da videosu yapan insanlar tek oyuna odaklı oluyorlar.
Now Kimmich.
Hani böyle düzgün,
Tabii.
That's a very impressive piece of defending.
ciddi oynuyorlarsa ben mesela çoğu böyle yakın arkadaşlarım falan da FIFA oynuyorsa başka oyuna pek vakit bulamıyoruz.
Now, counter-attacking
İşte
Çünkü bu çok
possibilities here.
başka oyunları da genellikle gelip benden izliyorlar ha.
vaktimizi alıyor. Ay aynen. Ay çünkü abi ba başka bir şey yok yani.
Delightful pass.
Hani zamanı yok. O insan bir de şeyi seviyor artık biliyorsun günümüzde oynamaktan ziyade izlemek her zaman için daha hani bir yayın, YouTube
Can he find the angle? Well, moving the ball impressively here.
O biraz imkansızlıklardan dolayı da abi.
videosu her zaman senin dediğin gibi.
Well, it can be a hit or a miss
Ekonomik anlamdaki imkansızlıklardan da
Heh.
when it comes to striking it on the volley.
dolayı da.
O da var.
Yeah, you always take a risk when it comes in like that, but he took a chance.
Hem o var. O daha tabii ki baskın ama tabii ki mesela dediğin gibi izlemek bilmiyorum bana daha çok keyifli geliyor
He was brave, just not his day on that occasion.
Ya tabii tabii öyle şeyler var.
bazen.
Mesela insanlar var mesaj atan.
fifteen minutes remaining.
Ben oyunu kendim aldım bitirdim ama senden izlemesi daha <laughs>
Lewandowski.
Heh.
keyifliydi diyen ya da
Diyor ki yani Easter Gamers T V'den bir bakayım hani nasıl onun reaksiyonu nasıl, ne yapıyor, o
Cristiano
tabii.
nasıl tepki gösterdi?
Ronaldo.
Kesinlikle insanların hoşuna giden de bu yani.
Wonderfully weighted pass. Superb defensive judgment to end the
O ne ya? Bunu atmayacağım abi, bu çok kötüydü.
<laughs> Bunu atmayacağım ne demek lan?
attack.
O nasıl bir...
Hayır abi.
Bruno Fernandes and Kimmich.
Hayır abi önüm çok boş sayılmaz bu şey oldu.
Bu şey kaleci, bu kaleciden top
Bunu atacağım ama.
Oh, the
O
geldi abi vurmam ona.
crossbar is still reverberating.
<laughs> Eskiden öyle bir şey vardı.
Evet.
Tamam kardeşim kalecinin attı ya dur öyle onu atmayız.
Well, he's going to be disappointed with that pass.
<chuckles>
Ronaldo.
Vardır ya abi sahneye geçiyordum yanlışlıkla bastım.
<chuckles> Onun gibi. Yok abi atmam şimdi. Çarpıp çarpıp önüne geliyor.
Here's De Bruyne.
FIFA'da en sevmediğim şey.
Every and a long way out here.
Bir şey söyleyeceğim. FIFA'da penaltı
Evet.
Easy save.
atarken oyuncular hangi köşeye atılacağını tahmin edebiliyorlar mı bir hareketten dolayı?
Eee, FIFA'da şöyle ilk şut tuşuna basana kadar ka ka eee, kafanı oynattığın zaman görebiliyorsun nereye baktığını ama şut tuşuna bastıktan sonra yön değiştirirsen kafanı oynatışını
Just listen to the crowd, Derek, urging their team on. Surely they'll get another chance.
De Bruyne.
göremiyorlar.
Ha tamam, bunu öğrendim, güzel oldu.
Bruno Fernandes has it.
<laughs> Tamam.
Yani sağa bakıp sağa atarsan yüzde doksan değiştirmeyeceğini biliyorsa herif senin, yani bilemez tabii de bunu.
Alexander Arnold. Promising looking ball.
Hani öyle şey yapıyorsa kurtarıyor.
Tahmin etmişse öyle. Hmm.
Heh, tamam. Sen sağa bakıyorsun mesela, herif sağa atacak yüksek ihtimal.
De Bruyne. Kimmich.
Ama sen sağa bakıp sola atlar atarsan mesela bir sonraki penaltı diyecek ki ha bu adam biliyor bu olayı.
Surely! Oh, good work to deny the opportunity.
Hmm.
Well, having been
<laughs>
Ben biraz kafa orada o!
awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue
Neler neler.
Onlar sıkıntı işler.
beyond all doubt.
Penaltı biraz daha şans ya.
Peki maç maç bitmeye yakınken ben sana son bir soru soracağım.
It is to be a throw-in.
Şu anda oynadığımız bu ilk on bir,
Tabii ki.
Bruno Fernandes
yani Team of the Year'dan oluşan ilk on birin kaf tahmini abi fiyatı nedir sence?
deserves credit for winning the ball back.
Şu an ne kaç milyonluk bir takım var elimizin altında?
Hemen, eee
Tahmin.
Eee, dört, altı.
Can they fashion something?
Abi bir kere Ronaldo sekiz dokuz falan.
They need a goal.
Mbappe de yedidir. Kaç oldu? on yedi mi oldu? Messi var.
Well, they've lost possession of the ball.
üç dörttür o da. Abi çok ya. Yirmi,
Çoktu.
The high press was very much on.
yirmi yani tam bilmiyorum. Şey, yorumlarda beni şey yapmayın. yirmi, yirmi otuz arası falandı. yirmi, yirmi beş otuz falan vardır.
Inside the final two minutes of this
Yani net.
Üf, yirmi beş otuz milyon.
contest.
Vay be.
Buradan E A'ye gerçekten tekrardan, o tekrardan
From so far
Valla böyle bir
teşekkür ederim.
away, it appeared to be the high percentage option.
imkan hiçbir zaman elimize
Close
Gelmez, evet.
geçmezdi.
Well, he surprised
Ee, bunun için gerçekten
Evet.
everybody, including me.
E A'ye sonsuz teşekkürler.
Long-range effort, and it wasn't too far off, was it?
Hani
Read it Superbly to take back possession.
Emir'in kanalında yaptığımız
Güzel.
And Lewandowski moving through the gears.
e, maçta üç gol atıp takımın en azından oyuncuların bir tık hakkını verdim. Burada da bir sıfır kaybettik ama farka gidilmedi en azından.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
Güzel muhabbetin için, güzel oyun için sonsuz
Lee, your thoughts?
Yeah, certainly not their best
teşekkürler. E A'ye teşekkürler.
Ben teşekkür
performance, was it? Just a little off the
Bizi izleyen insanlara sonsuz
Çok teşekkür ederim.
pace for me today.
teşekkürler. Arkadaşlar ortada Ultimate Team var.
It's obviously a disappointing result, but it's key that they bounce back.
FIFA'nın vazgeçilmezi. Her senede e, bu içeriği gelmeye, getirmeye devam ediyor FIFA.
They can't afford another repeat performance like this next time out.
E, yeni nesil e, konsollarla birlikte FIFA yirmi ikide hem oyun motoru değişecek hem de belki de Ultimate Team'de yepyeni içerikler göreceğiz. Hem bu sene hem de gelecek senelerde siz de hani e, oyunda geri kalmamak, bu dünyaya, e, dünyada neler oluyor, neler bitiyor e, bakmak için E A'in sitelerinden, E A'in sosyal medya hesaplarından FIFA'yı takip etmeyi, FIFA sosyal medya hesaplarını takip etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında e, FIFA yirmi birde Ultimate Team'de olur ya, FIFA Points almak istersiniz. E, ben de kart açacağım, şansımı deneyeceğim
Hı hı.
Working really well as a team to regain possession.
dersiniz. FIFA Points alabileceğiniz link aşağıda var. FIFA yirmi biri satın almak için aşağıda link var.
He takes aim.
Bu linklere tıklayarak hem detaylı bilgiye hem de mağaza sayfasına ulaşabilirsiniz.
Oh, and a goal from Cristiano Ronaldo.
Ronaldo'nun bu efsane golü eşliğinde.
Cometh the hour.
Turnuvadaki diğer tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Abi senin de yolun açık olsun diyorum. Hem turnuvada hem de bundan sonraki FIFA içeriklerinde. Emir'in kanalının linki aşağıda var. Ee, lafsı güzel, kendi güzel bir kardeşimiz. Twitch'te yapıyorsun değil mi abi sen yayını bu arada?
Ben evet, ben Twitch üzerinden yapıyorum yayını.
Yayınları da Twitch'te yapıyor. Ee, Twitch'te de gider bir selam çakarsınız. Ee, YouTube'da da gider bir selam çakarsınız. Eline koluna sağlık abi.
Teşekkürler.
on numara maç, on numara içerikti.
Çok teşekkür
Ee, ben çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrasında bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ederiz efendim. İzlediğiniz için.
Hoş hoşça kalın.
Sağ olun.